Şuraya bakın.
Gerçekten Pera Palas'ta bir gece.
Adam bize bir şey satmaya çalışıyor. Ben de kendimi çekiyormuş gibi yapıyorum, onu çekiyorum. Abi bu kadar dolmuş nereye gidiyor ya? İnanılmaz fazla dolmuş var. Böyle güzel bir şadırvanı var. Burada bir odası varmış. Odası camiye dönüşmüş. Sütlaç üzerine kadayıf ya da baklava hamuru gibi bir şey. Bir tane alalım. Al sana bir pazar. Lira lira lira. Şu peki ilk gördüğün rengarenk olan? Evet, bizim oradan uygun. İyi misin?
Yani iyi.
<laughs> Şoka girdi Sena. Taksiye bindik, biz tarif ediyoruz. Gecenin sabahından herkese günaydın. Şimdi saat 10.30 falan, biz kalktık, hazırlandık, eşyaları topladık. Burası gündüz hali. Bir 6-7 saat güzel uyuduk. Akşam biraz soğuktu. Sonra şu ara sokakta birileri bir kavga etmeye başladı. Çok yüksek bağırdılar. Sonra şikayet geldi herhalde. Gittiler. Hava biraz rüzgarlı ve serin duruyor. Şimdi kahvaltı yapıp otelden ayrılıp sonrasında 6'ya kadar serbest geziş. Bayağı hızlı çıkıyor aslında.
Poşet de var. Şöyle alayım.
Patates püresi herhalde. Bu galiba şey, bu
Annemin yaptığı ezmeye benziyor.
Şimdi oturduk. Çok güzel şurada bir oturma alanı var. Ekmek sponsorumuz geldi.
Sadece bu ekmekten aldım.
Şimdi pancar. Bu internette görüyordum böyle değişik bir yemekleri herhalde. Şu lor peynirli galiba. Bu patates püresi. Bu normal beyaz peynir. Bunlar değişik peynirler. Bu humus. Bu böyle bir keside de böyle bir sos gibi bir şey vardı. Domates. Bunlar da böyle tatlı. Bunların ekmekleri de böyle.
Bu çok güzel. Bu çok tatlı bir şey. Peynirleri çok güzel. Tatlıları müthiş.
Şimdi kahvaltımızın ardından çayımızı da içtik. Dışarıdaki masaya geçtik. Burası İskenderiye'nin tam göbeği. Şurada İskenderiye Kalesi var. Arkada İskenderiye Kütüphanesi var. Ama sonradan yapılan İskenderiye Kütüphanesi. Burası da çarşılar.
Gerçekten Pera Palas'ta bir gece.
Çantamızı bırakabilir miyiz diye sorduk. Bırakabilirsiniz dediler. Bir tane o büyük mavi çantamızı bıraktık. Sadece küçük bir sırt çantamız var. 6 saat boyunca buraları keşfedeceğiz. Ama otelin çıkmadan önce lobisine bakalım dedik. İnanılmaz güzel yukarıda tablolar var. Şöyle otantik bir havası var. Bir de şurada çok güzel oturma yerleri var. Doğrudan sokağı görüyor. Gel oturalım böyle.
Çok güzel.
Şuraya bakın. Kendi özel sarayımız var. Kişisel saraya hoş geldiniz. Ne yapalım, gidelim mi? Arkadaşlar oturuyorduk, nazar değdi. Adam bize bir şey satmaya çalışıyor. Ben de kendimi çekiyormuş gibi yapıyorum, onu çekiyorum. Ama bitirmiyor hiç şeyini. Adam gitti de. Dışarısı çok korkunç. Turist gibi takılmayacağız işte. Adam camdan buraya doğru bir şey satmaya çalışıyor sürekli.
Asla bırakmıyor, cama tıklıyor.
Duymuyoruz da. Ne dediğini de anlamıyoruz. Elindeki kart da Arapça. Neyse bence hadi gidelim yavaştan. Hadi bismillah. Her de çok eskiymiş ya. Aha. Kaos başladı. Bak otobüslere bak.
Evet.
Abi. Abi şaka gibi şu an.
Eşim, at arabasındaki adam bize laf attı.
Dolmuş gibi gidiyorlar. Binalar inanılmaz eski. Şöyle bir kafe var. İçinde hem böyle bizim kahvehane gibi adamlar oturuyor ama kadın erkek karışık böyle. Normal kafe gibi ama çok eski.
Çöl rengi, kum rengi.
Çöl rengi aynen. Abi bu kadar dolmuş nereye gidiyor ya? İnanılmaz fazla dolmuş var. Gel geçelim buradan ezilmeden. Evet, sahil tarafına geçtik.
Ama yani farklı, işte onun içinde olmak çok güzel hissettiriyor.
Bambaşka bir dünya. Evet, bir film gibi yani.
Evet.
Farklı bir dönem filmi gibi. Hakikaten de çok böyle tarihi. İlk defa frene basan birini gördüm. <laughs> Hiç trafik ışığı yok. Sinyal sıfır. Sahilde yürümeye devam ediyoruz. Binalar hep birbiriyle bağlantılı.
Ben de şeyi merak ediyorum. Evet, dip dibe yapmışlar.
Ve çok eski, yıkılacak gibi yani. Sahilde yürürken girdik. Can you say it again?
Yavaş yavaş Hasan Şaş.
Mısır'da bu ünlü bir şeymiş. Onlar yavaş yavaş Hasan Şaş diyorlarmış. Aynen, Türkiye'den geldiğinizi <laughs> duyunca. Şöyle göstereyim, böyle güzel bir dükkanı var. Çok güzel çantalar var.
This magnet 3 kitana 1 dolar.
Hı hı.
Magnet 3 dollar 10 dolar.
Do you know Turkish? Yeah.
In small, in small.
<laughs> Small, small. Şunlar 150. Şurada böyle küçük cüzdan koymalık 1 dolar diyor. 30 lira yani. Mısır pound ile TL aynı gibi. 1 pound 1 TL gibi.
Çok hoş değil mi?
Hoş. Çok güzel hediyelik eşyalar vardı. Altılı magnet 150 liraymış. Bardak altlığı.
Bardak altı.
Pazartesi de buradaymış. Biz de şimdi Kahire'ye gideceğiz, geleceğiz. Bir daha şey yapmayalım diye. Yanımıza taşımayalım diye. <laughs> Çocuk da az İngilizce biliyor, az Türkçe biliyor. Türkçe bilmiyor da anlıyor.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş Hasan Şaş'ı ben izlediğim Mısır videosunda gördüm. Biri diyordu. Dedim Allah Allah ne alaka? Çocuğun kendisi dedi. Acaba restoran mı burası? Ha, bak fish market diyor. Kokular mokular. Bura restoranmış. Biz de dedik böyle belki balık ürünleri, deniz ürünleri falan vardır diye deniyoruz.
Delilerine bak.
Aa, yeni kurban kesmişler, kurutuyorlar galiba. Luna Park gibi şeyler var şurada. Mahalle arası. Cami orada, ne yapalım? Namaz kılacağız. Oo. Zamanı gelince şeyden çıkacağımızı biliyordum. Sahil şeridinden. Ama bu kadar hızlı olacağını bilmiyordum. Baksanıza, sokak Luna Parkı. Şurada çok güzel bir cami var. Buraya gideceğiz. Burada full böyle sokak şeyleri. İyi misin?
Yani iyi. Şaşırıyorum.
Şoka girdi Sena. Cami yapıyorlar şuraya ama çevresi çok kötü. Her yerde çöp var. Enteresan. Herhalde 100 kere enteresan demişiz.
Şurada iki amca vardı. Ayakkabılarımızı çıkarttık. Caminin içerisine şeyle gidiyoruz. <laughs> Yerler pis diyor. Ama bu kadar ya, dışarıyı görmedim mi? Böyle bank koymuşlar. Böyle yıkıldım şimdi. Senem üst kata çıktı. Böyle güzel çadırvanı var. Buranın hikayesini anlatacağım birazdan. Camiden çıktık. Şimdi şöyle, burada bir tane daha cami var. Bir tane çok güzel İngilizce konuşan bir amca vardı girişte. O bize anlattı. Buraya bir tane zamanda böyle önemli bir şeyh gelmiş herhalde. 700 yıl önce. Burada bir odası varmış. İşte Kur'an okuyormuş. İşte dini olarak böyle kendini şeye kapatmış falan. Sonra yıllar sonra burası odası camiye dönüşmüş. Bu da onun yanındaki küçük cami. Herhalde çevrelerini yapıyorlar. O Luna Park dediğimiz yer arkasındaydı. Şimdi şu tarafta yine oyuncakçılar var. Garip bir meydan daha var. Yine bir cami var arkada. Bu cami de çok güzel. Tekrardan sahildeyiz. Dünkü taksici bize laban diye bir şey yiyin demişti. Şurada yazıyor. Hadi bakalım ilk sokak lezzetimizi deneyelim.
Lezzetleri.
45 lira diyor. 65 lira diyor. Sütlaç üzerine kadayıf ya da baklava hamuru gibi bir şey.
Küçük alsak
Altına da şey, bir tane alalım.
çok minik alalım ama.
What is the smallest one? Smallest. Aha, one. Tamam, mangolu. Üzerine koşeri denilen şu şeyden. Bizimki geliyor. Evet, kendimize bir yer bulduk.
Evlenmek
Şimdi bu laban miydi? Leben miydi? Ondan yiyeceğiz. Bakacağız tadına. Sen kaşıkları tut.
Bir saniye bekle.
Bir ömür beklerim seni.
Aşkım benim.
Wow, wow, wow.
Interesting.
İlk tadım. Sen başla. Mangodan da al istersen. Sütlaç gibi bir şey olması lazım. Arasında krem şanti var dedi. Derin daldır. Güzel, değişik. Biraz yiyelim. En son düşüncelerimi söyleyeceğim. <laughs>
Evet sevgili eşim, ne düşünüyorsun?
Biz bu kabı neredeyse bitirdik. Çok hafif. Güzel. Böyle 10 üzerinden 7 bence. Yenilir.
Bence de hiç baymadı.
Güzel. Evet, tavsiye ediyoruz. Laban. İsmi Laban. Nerede? Yazmıyor. Ha, yazıyor. Laban. Evet, şimdi kalenin oraya doğru gidiyoruz. Bir de burada en çok hediyelik eşya papirüs. Şu kağıtlar.
Bizim oralarda bir moda oldu. Süngerle duş.
What is your name?
إبراهيم.
İbrahim abi.
مرحبا.
Bedirhan.
Welcome.
Güzel bence.
Pazarları geçtik. Kalenin tam önüne geldik. Biz şimdi Kahire'ye gideceğiz bugün. Sonra pazartesi tekrar buraya döneceğiz. Buraya döndüğümüzde bir tur tutacağız muhtemelen. O yüzden şimdi girip gezmeyeceğiz burayı. İnternetten bakacağız gidip böyle gezebileceğimiz çarşılar, pazarlar var mı diye. Yani yaklaşık 3 saat sonra falan zaten otele dönüp alırız eşyalarımızı. Oradan da Uber çağırır, sonra da yola çıkarız. Şimdilik böyle geldik buraya. Burası da tam böyle şeyde limanın o dalga kıranlarının altı. Hiç rüzgar almıyor. Çok sakin, sessiz, hava ılıcık. Çok güzel. Şimdi öyle oturup biraz araştırma yapacağız.
Sahilden dönecektik. Şuradan bir arka sokağa gidip arka sokaklardan gideceğiz. Dalamadık hala ara sokaklara.
Genelleri.
Bakalım bu ara sokak nasıl? Abi arkaları resmen gerçekten. Gel gidelim. Abi şu sokaklara bakar mısınız yani? Bunun arkası sanki yıkılmış gibi ya.
Evet, sanki savaş olmuş burada.
Bundan sonrası.
Gidelim. Gel gel, şurası daha hareketli gibi.
Oo, fotoğraf çekilelim bence burada.
Bence de. Bunlar
Şimdi bir çay içeceğimiz yer arayacağız. Pazar şeyi var. Bakalım.
o sana şey bit pazarı senen.
Al sana bir pazar. 1 lira, 1 lira, 1 lira, 1 lira. Tam bir kaos var. Oh, herkes ayrı kafada. <laughs> Trafik desen zaten nanay ki.
Sanırsın Hindistan'dayız.
Bu amca ne yapıyor be? Patates mi o? Şu neymiş bakalım. What is this potato? Yes. Is it sweet? How much? How much? Two. 2 0. Two, aynen 20. Halas, okey. Şükran. Yani patatesmiş, tatlı patates. Bakalım tadına.
O havuç.
<laughs>
Közlenmiş havuç. Hani ihtiyacım yoktu buna.
Yani çok aynen gerekli değildi. Sadece soracaktım da adam da şey yapınca. Haşlanmış havuç hiç şey değil.
Nanaydı yani.
Nanaydı yani. Hatta buralarda takılıp gideceğiz. Uzunca bir kaotik pazar yolculuğunun ardından normal mağazaları bulabildik.
Güzelmiş havuç.
Normal dükkanlar bunlar. Bir küçük AVM gibi bir yere geldik. Burada da şalcı var. Bakmak ister misin? Kıymetli eşimle birlikte şimdi oturabildik. 4 saatin sonunda sakin diyeceğim ama yine ama olsun.
Buraya göre sakin.
Kahve ve çay söyledik. Şekle bak. Sallama çay getirip <laughs> sıcak suya şekli yapmak. Saat 4 oldu. Bir yarım saat falan burada oturup sonra artık gideriz yavaştan.
Yemeği
Ya bir yarım saat falan oturduk orada. Hay bir böyle kafam sıfırlandı gibi oldu. Dışarı bir çıktık.
<laughs> Kaos.
Ulan biz ne yapıyoruz burada? Aynı kaos devam. Biraz daha sakinlemiş tabii akşamüstü. Yemekte ben gittiğimizde Kahire'de yiyeceğiz. Burada değil. Bu arada yumuşak ağlı değilmiş. Kahire'ymiş.
Kahire mi?
Öyleymiş.
Ya havanın güzelliği çok güzel ya.
Ve Kahire.
Hiç seni yormuyor hava. Kuru bir havası var. Hem de gözüm hiç yorulmuyor benim ışıktan.
Evet. Konuş eşim.
Aydınlıktan.
Anlat eşim.
Çok güzel o açıdan.
Wow. Lexa Tower. Carrefour Market varmış içeride.
Bir de şu bence.
Bir restoran, mağazaya girdik. Şark bakıyoruz. Güzel. Şu peki ilk gördüğün rengarenk olan?
Hangi?
Eşim karar verelim. Şu da güzel. Böyle çok <laughs> Everything is good.
Evet, bir tane ne aldık? Bunun adı ne?
Ben de bilmiyorum ama çok hoş bir arkadan da bağlamak.
Şöyle kafaya kolay takılan eşarp gibi.
Yazın tam böyle bence şey ferah.
Evet, 250 dedi. Pazarlık yaptık. Diyor ki 205. La diyorum ki o 5 ne diyorum ya? 5 5 ne diyorum yani? La 5'i ne yapacağım? Yemek yemeye karar verdik. Yerel yemek yapan bir yer varmış. Yorumları iyiydi. Oraya gidiyoruz. Tamam, bulduk. Old Street Restaurant. Menü geldi. Kahvaltılarda 115 lira, 90 lira, 100 lira. Turkish eggs var. Omletler var. Tost var. Tostlar da 120 lira civarı. Şeylere türleri 30-40-50 lira. Seafood salatası varmış bak, deniz ürünü salatası. Bu oysa güzel duruyor. 100 lira civarı. Evet, bizim oradan uygun. Ben şu salatayı biraz gözüm kesti ya. Şu seafood salat. Yemeğimizi bekliyoruz. Saat 5. Hızlıca yiyip otele gidip çantayı alıp taksi çağırıp kaçmamız lazım.
İnşallah.
İnşallah yetişiriz. 20 dakika falan gösteriyor gideceğimiz otobüs istasyonuna, bakalım. Deniz ürünü salatası geldi. Çok geç geldi. Biz geç kalmak üzereyiz. Hızlıca yiyip gideceğiz. Bir de hamburger var ama onu paket alırız. Deniz salatası geldi. Hamburger bir türlü gelmedi. Onu paket yaptırdık. Sonra koştura koştura otele gelip Uber çağırdık. Uber bir türlü gelmedi. Otele söyledik taksi var mı diye. Oteldeki sağ olsun bir abi gitti, çılgın bir trafikten taksi buldu. İnanılmaz kötü bir trafik var. Şükran kesira.
خليها علينا.
Şükran kesira. No, no need, no need, no need.
تمام.
Tamam, tamam. Go, go, go. Şuradan hemen gireceğiz, gel. Hemen bulmamız lazım. Saat 6. Tam zamanında yetiştik. Kuralsız trafikte. Şimdi 3 saat Kahire'ye. Saat 7:30. Uyumuşuz yolda. Otobüs bir dinlenme istasyonunda durdu. Yolculuk iyi gidiyor, normal. 1 saat, 1,5 saat vaktimiz kaldı. Nasılsın?
Çok şükür. Biraz uyudun, dinlenebildin mi azıcık?
Vallahi iyi geldi ha. Bir açıldım. Şöyle bir yer. Resmen çatıya çıktık lan. Neredeyiz lan?
<laughs> İşim çok yüksek.
Gerçekten çatıdayız ha. Evlerin çatılarına bak.
Yok ki.
Burada bir sağ kırsa gerçekten birinin salonuna gireceğiz.
<laughs>
Baksana oğlum, yarısında yaşam var, yarısında yok evlerin. Şimdi indik, gidiyoruz.
Tahrir Square.
Aha. Tahrir.
تحرير.
Tahrir Square.
Yes. And here Nile. Nile.
Yeah, Nil, Nil, Nil.
Nile. بالعربي بحر.
Yeah. Are you from Kahire?
Yes.
You from Kahire?
القاهرة.
Hmm.
And القاهرة good. Luxor, Sharm good.
اسكندرية good بس تلج ساعة ساعة.
Ha, cold.
تلج.
Ha, good.
Yes.
Adama taksiye bindik, biz tarif ediyoruz. Pazarlık yaptık 50 liraya. Burası baya modern. Baksana sen ön şu dükkanlara.
Okay.
Şükran kesira.
العفو.
Ve geldik.
Ha.
Hemen şu ara sokakta. Burası yolda gördüğümüz yerlerle hiç alakalı bir yer değil yani.
Evet hiç.
Lan ne garip bir yer. İşlek bir cadde. Bir altı garip. Yollarda böyle mahalle kafeleri var. Çok enteresan. Heh, geldik. Adamın attığı yer burası. Böyle bir girişi var. Tam burada diyorum işte.
Adamın solundaki adamı gördün mü?
Aha da bu. Yok görmedim. Ne oldu?
Görmen lazımdı.
Niye lan? Korkutma beni. Şimdi şifresiz nasıl gideceğiz? What the fork?
Bence çıkalım oradan. Bu asansöre binmek istemiyorum.
Sen gel. Keşke asansör şifresini falan söyleseler. Bu ne lan?
İşte soldaki adam.
Ama buradaki hostelleri sanırım çoğu böyle
Emin misin burası olduğunu?
yukarıya yaptırmışlar. Arası boş. Lan tövbe bismillah. Heh, şura. Tomorrow we will have a tour in morning. Then we will just...
Yes, I'm Sadık.
What is your name? What?
Sadık.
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 Sağda.
Ha. In Turkey we have Sadık.
But we don't. Yeah, we have Sadık, but.
Yeah. Altınların vardı, gitti mi? <laughs> Kaç mısır pound'umuz kaldı? Hostelimize yerleştik. Küçük ama idare eden bir yer var. Evet arkadaşlar.
Yeşim çamaşırlarımızı nereye astığını gördün mü?
Gördüm. İç.
Havlu alalım bari bir tane.
Hostelden çıktık şimdi. Ne yiyelim diye sorduk. Bir tane restoran önerdi. Oraya doğru gideceğiz. Bir de şöyle bir şey öğrendim. Kahire'yi, Mısır'ı daha iyi bilen bir arkadaşımdan, Hüsam abiden. Ona da selam olsun buradan. Burada resmi kurla yerel kur farklıymış. 1 dolar 30 Mısır poundu. Ama esnaflar 40-45'e bozabiliyormuş. Ben de sordum nereden bulabilirim? Her esnaf yapıyor neredeyse dedi. Ben de bizim şeye sordum. Resepsiyondaki çocuğa sordum sağda. Nereden bulabilirim? O dedi biz dedi bozuyoruz ama resmi kurdan bozuyoruz dedi. Patrona sorabilirim dedi. Uyguna daha iyiye bozabilir mi diye. Demek ki varmış gerçekten öyle bir şey. Şimdi şöyle bir yere geldik. Kazas bizim KFC Popeyes gibi bir yer var. Karşıda da bunun farklı versiyonu var. Elhamra Street'in. Oralar pek Senem'in içini açmadı. Şurada Pizza Hut var. Pizza Hut'a gidelim. Biz yemeğimizi yedik. Yorumlarımı yarına saklıyorum. Ülkede market gibi bir şey yok öyle. Bakkal var hep. Şimdi bir benzinliğe geldik. Bir tane bir ıslak mendil falan alacağız varsa. Su alırız. Değil mi? Oh be, ilk defa insan gibi bir şey gördük. Evet, market bulduk sonunda, küçük bir tane. Su aldık, ıslak mendil aldık, peçete aldık. Oh, biraz iyi hissediyoruz kendimize. Hostele gidiyoruz. Hostel birazcık nanay <laughs> ama olsun. Yeter artık. Bugünü bitirmek istiyorum. Yeter daha. Basmayın şuna, basmayın. Oğlum kimse de gerilmiyor ya. Türkiye'de olsa var ya bunlar sabahtan beri kaç kez dayak yemişlerdi. Şimdi sen solda dur. Bu tarafa hiç bakma, direkt yürü.
Geldik gün sonuna. Biraz kopuk oldu son Kahire'ye girdiğimizden sonra. Aslında Kahire'ye girdiğimiz güzeldi. Biraz heyecanlı bir giriş. Sonra hostelin konumu çok iyi.
Çok da gömmesek mi?
Ama hostelin şeyi falan birazcık bizi şoka uğrattı. Bunlarla alakalı belki de Mısır videoları bittikten sonra bir oturup Mısır'da ne gördük, değerlendirmelerimiz neler, hepsiyle uzun uzun konuşuruz belki. Ama şimdilik burada kapatacağız. Çok yorulduk. Saat şu an 12'ye geliyor. Sabah 8'de. Yarın başka bir bölüm olarak Kahire'de piramitlere gideceğiz. Sonrasında da çarşı pazar gezeceğiz artık ne kadar gezebilirsek.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kahire'den hepinize sevgiler, selamlar.
Kahire'den hepinize selamlar.
<laughs> Bu da yeni hareket oldu. Yani mesela bir sonraki kral gel. Tek giriş tek çıkışmış.
Hava var mı?
Var var.
Nerede?
25 metre derinlikte.
To see the stars and
Yeah. I didn't expect. Burası palmiye ağaçlarıyla dolu bir orman. Şu karşısı çöl. Ben şöyle bir tabak yaptım da peaceful life 2.3 milyon taşla yapmışlar.
The family tree.
Okey. Bak giderken daha iyi.
Dedem beni tepki. <laughs> Binerken.
Kahire yeni yılı kutluyor arkadaşlar. Yallah. Ya Kerim.
Egyptian name, not.
Wrong button brother.